Bu çalışmamızın konusu öğrenmeyi etkileyen faktörler. Öğrenmeyi etkileyen birçok faktör vardır. Bunlar olumlu ya da olumsuz faktörler, doğrudan etkileyen veya dolaylı etkileyen faktörler olarak incelenebilir. Öğrenmeyi dolaylı etkileyen faktörler. Bunlar öğreten ve öğrenme ortamıdır. Öğrenmenin gerçekleşmesi için öğretmenin bilgisi, tecrübesi, becerisi, yaklaşımı, iletişimi ve bunun gibi değişik faktörler öğrenenin öğrenmesinde etkili bir durumdur. Öğrenmeyi dolaylı olarak etkileyen öğrenme ortamı, psikolojik ortam ve fiziksel ortam olarak ikiye ayrılır. Sınıfta bu, sınıfın iklimi ya da sınıfın havasıdır. Öğrenme ortamı, ortamda bulunan tüm bireylerin tutumlarını, becerilerini ve ilişkilerini yansıtır. Sınıf içinde olumlu psikolojik havayı oluşturan ve sürdüren kişi öğretmendir. Fiziksel ortam. Öğrenmenin gerçekleşmesini sağlayan uygun çevresel koşulları anlatmak için kullanılır. Işık, ısı, koku, gürültü, temizlik durumları gibi. Bu koşullar eğer uygunsa öğrenmeye uygun bir ortam yaratılır. Uygun değilse öğrenmeyi olumsuz etkileyeceği düşünülür. Öğrenmeyi doğrudan etkileyen faktörler. Öğrenmeyi doğrudan etkileyen faktörlerse üç gruba ayrılarak incelenebilir. bir. Öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler. iki. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme malzemesinden kaynaklı faktörler. üç. Öğrenmeyi etkileyen öğrenme yönteminden kaynaklı faktörler. Sonra bunlar başlık başlık e, açılıyor arkadaşlar. Önce e, Hasan hocamızın hazırladığı bir tablo var. Orada e, bu gruplandırmaların alt başlıklarını size okumak istiyorum. Öğrenen kaynaklı faktörleri şöyle incelemiş alt başlık olarak: türe özgü hazır oluş, olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali, eski yaşantıların aktarılması, güdü yani motivasyon ve dikkat. Öğrenme yöntemi kaynaklı faktörlerde de şu alt başlıklar var. Öğrenmeye ayrılan zaman, öğrenilen konunun yapısı, öğrencinin aktif katılımı ve geri bildirim. Öğrenme malzemesi kaynaklı faktörlerin alt başlıkları da şöyle: algısal ayırt edilebilirlik, anlamsal çağrışım, kavramsal gruplandırma. Şimdi bu faktörleri e, alt başlıklarıyla biraz açarak inceleyeceğiz. Öyle okuyacağız arkadaşlar. Öğrenmeyi etkileyen öğrenenden kaynaklı faktörler.
Türe özgü hazır oluş. Aynı durumla karşılaşan bir türün tüm üyelerinin otomatik olarak gösterdiği ve nispeten sabitleşmiş davranışlardır. Dünya üzerindeki her canlı kendi türüne özgü davranışları yapabilecek kapasiteyle doğar. Olgunlaşma. Vücut organlarının kendinden beklenen fonksiyonları yerine getirebilecek düzeye gelmesidir. Yaşa bağlı olarak genetik olarak programlanmış değişimlerin ortaya çıkması sürecidir. Olgunlaşma sonucunda birey, öğrenmeyi kolaylaştıran bir dönemde bulunmuş olur. Olgunlaşma, öğrenme ile kazanılacak davranışların ön koşuludur. Olgunlaşma aynı zamanda yaş ve zeka ile ilişkilidir. Yaşla birlikte öğrenme düzeyinde farklılıklar ortaya çıkar. Zihinsel açıdan olgunluk, zeka kavramıyla ele alınır. Genel uyarılmışlık hali ve kaygı. Genel uyarılmışlık hali, bireyin dışarıdan gelen uyarıcıları alma derecesidir. Öğrenmenin olabilmesi için bireyin uygun uyarılmışlık düzeyine gelmesi gereklidir. Kaygı, nedeni belli olmayan korku ya da sürekli kötü bir şey olacağına dair hissin baskın olduğu psikolojik durumlardır. Genel uyarılmışlık hali için geçerli olan durum kaygı için de geçerlidir. Orta düzeyde bir kaygı duymak öğrenmeyi kolaylaştırmaktadır. Kaygının öğrenmeye etkisi bireysel farklılıklar gösterir. Morgan'a göre akademik yeteneği çok yüksek ya da çok düşük olan öğrencilerde kaygı durumu çok fazla etkili olmamaktadır. Ancak orta akademik yetenekteki öğrenciler için kaygı önemli bir etkendir. Eski yaşantıların aktarılması. Öğrenmenin gerçekleşmesinde yeni bir bilginin ya da yeni bir becerinin öğrenilmesi büyük oranda öğrenilecek bu yeni bilgi veya beceriyle ilgili olan eski yaşantılara bağlıdır. Birey öğrenmeyi kolaylaştıracak başka bilgilere sahip olduğunda öğrenme kolaylaşır. Bunun tersi de olabilir ve bireyin önceki bilgileri yeni bilgiler öğrenmesini zorlaştırabilir. Buna aktarım veya transferans denir. Aktarma, olumlu aktarma, olumsuz aktarma şeklinde iki başlık altında inceleniyor. Olumlu aktarma, buna örnek verecek olursak, bisiklet kullanmayı bilen birinin motosiklet kullanmayı kolay öğrenmesi gibi. Yani yeni öğrenmeye katkı sağlayıcı. Olumsuz aktarma, buna da örnek verecek olursak, iki parmak daktilo kullanan birinin on parmak daktiloyu kullanırken zorlanması gibi. Burada da yeni öğrenmeyi engelleyici bir durum var.
Olumsuz transferle ilgili olan bir diğer kavram da ket vurmadır. Ket vurma, öğrenilmiş bir malzemenin hatırlanması sırasında ortaya çıkan bozucu etkiye denir. İkiye ayrılır. İleriye ket vurma ve geriye ket vurma. İleriye ket vurma, öğrenilmiş iki malzemeden daha önce öğrenilenin daha sonra yani yeni öğrenilen, yeni öğrenileni hatırlamayı engellemesi ya da bozmasıdır. Buna örnek verecek olursak, bireyin yeni aldığı bankamatik kartının şifresini en eski bankamatik kartının şifresiyle karıştırması ya da cep telefon numarasını değiştiren birinin e, numarası sorulduğunda eski numarasını söylemesi gibi. Geriye ket vurma, yeni öğrenilmiş olan bir malzemenin önceden öğrenilmiş olan bir malzemenin hatırlanmasını, hatırlanmasını engellemesi veya bozmasıdır. Buna da örnek verecek olursak, mesela Almanca bilen bir kişinin İngilizce öğrenmeye başladıktan sonra Almanca kelimelerin anlamını unutması, aklına sürekli kelimelerin İngilizce anlamlarının gelmesi gibi. Güdü yani motivasyon. İstekleri, arzuları, gereksinimleri, dürtüleri ve ilgileri kapsayan genel bir ifade olan güdüler, organizmayı uyarır ve harekete geçirirken organizmayı belirli bir amaca doğru yönlendirir. Açlık, susuzluk, uyku, cinsellik gibi fizyolojik kökenli güdülere dürtü adı verilir. Güdüler bir defa ortaya çıkıp doyurulduğunda ortadan kalkar, yani doyurulmuş olur. Tekrar ortaya çıktığındaysa güdülenmiş davranış organizma tarafından tekrar gösterilmeye başlanır. Bu durum güdülerin döngüsel olduğuna işaret etmektedir. Güdülemede dört önemli kavram: İhtiyaçlar, değerler, amaçlar veya niyetler ve duygulardır. Güdüler içsel veya dışsal kaynaklı olabilir. Bireyi harekete geçiren güdüler ikiye ayrılır. Birincil güdüler daha çok fizyolojik olup bedensel gereksinimlerin doyurulmasına yöneliktir. Açlık, susuzluk, cinsellik, uyku, tuvalet ihtiyacı gibi. İkincil güdülerse öğrenme yaşantıları sonucunda oluşmuştur. Başarma, güç, ait olma, yakın ilişkiler kurma, egemenlik gibi. İkincil güdüler zaman zaman da dolaylı olarak birincil güdüleri doyurma yönünde hareket eder. Dikkat! Kişinin amaçlarına ulaşabilmesi ve bilişsel süreçleri harekete geçirip sürdürmesi için harcadığı sınırlı insan kaynağıdır. Bilincin belli bir noktada toplanması halidir. Öğrenme için gerekli bir ön koşuldur. Birçok potansiyel girdinin bazılarını seçme süreci olarak da tanımlanmaktadır.
Öğrenmeyi etkileyen öğrenme yöntemi kaynaklı faktörler. Öğrenmeye ayrılan zaman. Öğrencilerin öğrenme için ayırdıkları zaman bireysel farklılık gösteren ve öğrenmeyi etkileyen önemli bir faktördür. Öğrenciler aralıklı çalışma ya da toplu çalışma stratejilerini kullanırlar. Öğrenciler kısa zamanda yüksek notlar aldıkları toplu çalışma yöntemini tercih etmektedirler. Arkadaşlar burada hocamız <laughs> biz sakın böyle yapmayalım, konular çok fazla yazmış. Bu bilgiler kısa sürede unutulmaktadır. Aralıklı çalışan öğrencilerin öğrendiği bilgilerin ise daha uzun süre hatırlandığı görülmektedir. Öğrenilen konunun yapısı. Her öğrenme malzemesinin, yani konu, ders, kitap gibi kendine özgü bir yapısı vardır. Öğrenme malzemesinin yapısına göre parçalara bölerek çalışma ve bütün halinde çalışma olarak ikiye ayrılabilir. Burada da hangisinin daha faydalı olduğu konuya, derse veya kitaba göre değişmektedir. Parçalara bölme. Parçalara ayırmanın kolay olması, öğrenecek malzemelerin aşırı uzun olması, öğrenme güdülenmesine yardımcı olması, bunlar olumlu yönleri arkadaşlar parçalara bölmenin. Olumsuz yönleri ise öğrenilen parçaların bir araya getirilmesi için ek tekrarlara ihtiyaç duyulması ya da parçaları birbirine karıştırma ve sıralarını bozma tehlikesi. Bütün halinde. Öğrenme malzemesinin kısa olması, öğrenme malzemesinin kolay ve anlaşılır olması, öğrenenin kendisine bağlı, öğrenme becerisi, yeterliliği, zeki ve çabuk kavrayan biri olması. Öğrenenin aktif katılımı. Öğrencinin öğrenme malzemesi karşısındaki duruşu ve öğrenme malzemesiyle ne kadar haşır neşir olduğudur. Öğrencinin bir öğrenme durumunda pasif olmasından aktif olmasına doğru giden süreç dinleme, okuma yazma, anlatma şeklinde oluşmaktadır. İyi bir öğrenme için önce dinlemek, sonra okumak, ardından yazmak ve en sonunda da anlatmak iyi bir öğrenme yöntemi olarak sıralanabilir. Bunlar kısaca not tutma, önemli yerlerin altını çizme, gözden geçirme, ana hatları çıkarma, ana fikri çıkarma, grafik ve şema çizme, örnekleri yazma, yüksek sesle tekrar yapma, başkasına anlatma şeklinde sıralanabilir. Geri bildirim.
Kısaca öğrenme sonucunun hemen bilinmesidir. Öğrenci eksikliklerinin ve hatalarının neler olduğu hakkında hemen dönüt alırsa genellikle çabuk öğrenir. Geri bildirimin yani dönütün öğrenen açısından yararları. Ön bilgilerin doğruluğunu test etmiş olur. Aktarmayla yeni yapılandırdığı bilgilerin geçerliliğine ilişkin bilgi edinir. Konuya ilişkin mevcut anlayışını detaylandırmasına yardımcı olur. Yeterliliğine ilişkin bilgi verir, içsel motivasyonu artırır. Öğrenmeyi etkileyen öğrenilecek malzeme kaynaklı faktörler. Algısal ayırt edilebilirlik. Genellikle etrafındaki malzemeden kolay ayırt edilebilenler çabuk öğrenilir. Burada önemli olan kavram dikkattir. Anlamsal çağrışım. Öğrenilmesi istenen bir konu, bir kavram, bireyin önceki bilgi birikimleriyle veya geçmiş yaşantılarıyla ne kadar ilişkiliyse öğrenme o kadar kolay olmaktadır. Bir malzemeyi anlamlı yapan şeyler, çağrışımsal anlamlar, kavramsal anlamlar, basamak dizinlerine ilişkin anlamlar. Kavramsal gruplandırma. Kavramın tanımları. Türk Dil Kurumu'na göre bir nesnenin veya düşüncenin zihindeki soyut ve genel tasarımı. Felsefe açısından nesnelerin veya olayların ortak özelliklerini kapsayan ve onları bir ortak ad altında toplayan genel tasarım. Kavramlar gruplandırılıp basamaklar haline getirilirse öğrenme kolay gerçekleşir. Öğrenme stratejilerine atfedilen değerin artmasının nedenleri. A. Öğrencinin öğrenme sürecindeki rolü. B. Yaşam boyu öğrenme gereksinimi. C. Öğrenme stratejilerinin öğrenme ürünleri üzerindeki etkisi olarak sayılabilir. Şimdi bu başlıkları biraz açıyoruz arkadaşlar. Biraz açıklamalar var, onları okuyacağım. A. Öğrencinin öğrenme sürecindeki rolü. Öğrenci, öğrenme sürecinde etkin rolü olan, bilgiyi kendine özgü biçimde örgütleyip işleyerek edinen bir ögedir. Öğrenmenin gerçekleşmesi büyük ölçüde öğrencinin uygun öğrenme stratejisini kullanmasına bağlıdır. B. Yaşam boyu öğrenme gereksinimi. Eğitim kurumlarının en önemli hedefi öğrenmeyi öğretme olarak ifade edilmektedir. C. Öğrenme stratejilerinin öğrenme ürünleri üzerindeki etkisi. Akademik başarı, duyusal öğrenme ürünleri. Bunlar tutum, güdü ve benlik algısı.
Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler, öğrenme stratejilerini kendi kendilerine geliştirmede yetersiz kalırlar. Öğrenme stratejilerini farklı bağlamlardaki işlere uygulamada güçlük çekerler. Öğrenme stratejilerini kendiliğinden kullanamazlar. Kullandıkları stratejinin etkisiz olduğunu fark edip değiştiremezler. Daha karmaşık stratejiler kullanarak öğrenme çabalarının etkililiğini en üst düzeye çıkarabileceklerine inanmazlar.